Gözyaşı dökememek. Gözün yaşarması için kalbin titremesi gerekir. Kalp titremeyince göz yaşarmaz. Yaşarmayan gözden Allah'a sığınmak gerekir. Göz yaşarmıyorsa bir sorun var, bir sıkıntı var demektir. Kalp katılaşmış demektir. Katılaşmış ki titremiyor, ürpermiyor, gözünden de yaş akmıyor. Mutlaka ağlamak gerekir. Ya insan günahından dolayı ağlar, ağlamalıdır. Günahlarından dolayı. Ya kul olamadığından dolayı, kulluk yapamadığından dolayı ağlamalıdır. Ya aşkından, muhabbetinden ağlamalıdır. Ama mutlaka ağlamalıdır. Ağlayamıyorsa, ağlayamadığı için ağlamalıdır. Bundan büyük sorun mu var? Bundan büyük dert mi var? Ağlayamıyor. Yani, Ya Rabbi yoksa benim kalbim katılaşmış mı? Taş gibi mi olmuş? Onun için mi titremiyor, ürpermiyor, gözüm yaşarmıyor demesi gerekir. Eğer kalp ürpermiyorsa, evet, bir sorun var, bir sıkıntı var. Kalpte bir sorun, sıkıntı var. Orayı tedavi etmek gerekir. Neden katılaşmış? Neden böyle katıdır? Nasıl yani böyle kendine güveniyor? Bütün müminler biliyor, Resulullah Efendimiz ağlardı. Bütün sahabenin hali aynıdır. Hepsi ağlardı. Gözyaşı dökerdi. Allah da ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz. Ağlanacak halinize gülüyorsunuz. Onun için mutlaka kulun gözyaşı dökmesi gerekir. Feryat etmesi gerekir. Nasıl ki zahiri olarak bir yakınımız ölse, yani onu kaybetsek, ağlar mıyız? Ağlarız. Bu durumda Rabbimizi kaybetmişiz. Onun huzurundan gelmiş ve onu kaybetmişiz. Ondan gaflet içindeyiz. Huzurunda olamıyoruz, onunla olamıyoruz. Onu dinleyemiyoruz, duyamıyoruz, göremiyoruz. Ağlamamız gerekir. Emrine, davetine icabet edemiyoruz. İtaat edemiyoruz. Sevdiği, razı olduğu gibi yapamıyoruz. Gerektiği gibi hamd edemiyor, tesbih edemiyor, şükredemiyor, tekbir edemiyor, tevhid edemiyoruz.
Ağlamaktan başka bir çaremiz var mıdır? Ağlamamız lazım ki Allah'ın rahmet deryası dalgalansın. Onu dalgalandırmak gerekir. Kul ağlamasıyla, feryadıyla o rahmet deryasını dalgalandırır. Gülerek dalgalandıramaz. Yani rahmeti inmez. Onun için yapmamız gereken şey ağlayamadığımız için ağlamaktır.